Ayet, Alak suresi onuncu on ikinci ayetleri. Arapça, Abden izâ sallâ, era'eyte in kâne alel huda ev emara bit takva. Meali, kul namaz kıldığı zaman onu engeller mi? Gördün mü ya o kul hidayet üzereyse yahut takvayı emrediyorsa? Tefsiri, Alak suresinin onuncu on ikinci ayetleri önceki ayetlerde bahsedilen ve Hazreti Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ibadet ederken engelleyen azgın kişinin tutumunu sorgulamaya devam eder. Mekke döneminde inen bu ayetler özellikle müşriklerin Hazreti Peygamber'e karşı düşmanca tavırlarını eleştirir ve ilahi adaletin üstünlüğünü vurgular. onuncu ayet. Abden izâ sallâ. Kul namaz kıldığı zaman onu engeller. Bu ayet dokuzuncu ayetteki namaz kılanı engeller ifadesini tamamlar ve engellenenin kul olduğunu belirtir. Buradaki kul Hazreti Peygamber'dir ve namaz Allah'a kulluğun en yüksek ifadesidir. Ayet, Ebu Cehil gibi müşriklerin Hazreti Peygamber'in namazını engellemeye çalışmasını kınar. Bu yalnızca fiziksel bir engelleme değil, aynı zamanda İslam'a ve imana karşı genel bir düşmanlığın göstergesidir. Ayet, ibadetin kutsiyetine vurgu yaparak buna karşı çıkanların ahlaki çöküşünü ortaya koyar. on birinci ayet, "Era'eyte in kâne alel huda." Gördün mü? Ya o kul hidayet üzere ise. Bu ayet engelleyiciye meydan okuyan bir soruyla devam eder. Eğer namaz kılan kul, yani Hazreti Peygamber hidayet üzere ise, yani Allah'ın doğru yolundaysa, onun ibadetini engellemek ne kadar büyük bir suçtur. Ayet, Hazreti Peygamber'in hak üzere olduğunu ima eder ve müşriklerin bu gerçeği görmezden gelerek haksızlık yaptığını vurgular. Aynı zamanda hidayetin değerini ve ona karşı çıkanların akibetini sorgulatır. on ikinci ayet, "Ev emera bit takva" yahut takvayı emrediyorsa. Bu ayet, Hazreti Peygamber'in yalnızca hidayet üzere olmakla kalmayıp, aynı zamanda insanlara takvayı, yani Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşamayı emrettiğini belirtir. Takva, İslam'ın özünü yansıtan bir kavramdır. Bu, Hazreti Peygamber'in misyonunun sadece kişisel ibadetle sınırlı olmadığını, aynı zamanda toplumu ahlaki ve manevi olarak yüceltmeyi amaçladığını gösterir. Onu engellemek yalnızca bir bireye değil, tüm insanlığa sunulan hidayet ve takva yoluna karşı çıkmaktır.